Merhabalar. Bugün UCI Gran Fondo Antalya'nın ikincisini lansmanını yaptık. Bu sene 17-20 Kasım'da turnuvalarımız başlıyor. 3 tane rotamız var. Zamana karşı kısa parkur ve uzun parkurumuz var. Bununla ilgili de bugün burada lansmanı yaptık. Geçen sene de beraberdik biliyorsunuz. Bu sene de ve bundan sonraki yıllarda devam edecek. Bisiklet turizmi ile ilgili dünyada zaten çok gelişmiş ve çok büyük bütçeleri olan bir spor dalı, bir turizm. Dolayısıyla da bizim Turizm Bakanımız da bu olaya el atmasıyla ülkemizde çok iyi bir şekilde gelişiyor. Daha önce de biliyorsunuz önceden başlayan Cumhurbaşkanı Kupamız vardı. Arkasında Tour of Antalya ve tek bizim uluslararası olan Gran Fondo. Arkasında da başka Gran Fondo'lar var ülke çapında yapılan. Hepsi de çok başarılı, çok iyi gidiyor ve bundan sonra çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Turizm sektörü tarafından baktığınızda da özellikle oteller artık bisiklet dostu otel olmaya çabalıyorlar. Çok ciddi bir şekilde çalışıyorlar. Hazırlıklarını yapıp tamamladıktan sonra da bakanlığımızdan sertifikalarını alabiliyorlar. Böylece bununla beraber insanlar tatil yaptıklarında birçok özelliğe bakıyorlar. Bunun yanında da bisiklete de bakıyorlar. Otelde bisiklet var mı? Bisikletin bakımını yaptırabilir miyim? Yakın rotalar var mı? Onları kullanabilir miyim? Gibi kriterlere bakıyorlar. Bu da ciddi bir katkı olacağını düşünüyorum. Gerçekten zor. Çok para kazandıran, hatta para kazandıran organizasyonlar değil diyebilirim size. Ama bu gönül işi, yıllardır turizmin içindeyiz, iletişim sektörünün içindeyim. Ve böylesine uluslararası bir etkinliği ülkemize ve Antalya'ya kazandırmak çok gurur verici bizim için. Biz bunun amacıyla yola çıktık. Yola çıkarken de Nirvana Hotels, ISIC Gran Fondo'nun ilk başlangıcında bize destek oldu ve biz bununla beraber de yola çıktık. Daha sonra da TAV Fraport, Corendon, AG Tohum, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası gibi kuruluşlar ve kurumlar da bize destek oldular. Sağ olsunlar. Onların motivasyonuyla iyi bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.